I wanna take you to a place not very far from here.
Evet, herkese merhabalar. Bugün ses kartları ile ilgili bir video çekeceğim size. Çünkü çok fazla soruluyor hangi ses kartını alayım diye. BM800 mikrofonu ya da herhangi bir kondenser mikrofon, örneğin Behringer C1 gibi. Hangi ses kartına bağlarsınız, bilgisayara aktarırsınız. En uygun çözümden biraz daha böyle orta seviyelere, giriş seviyelerinin yükseklerine doğru fiyatlarına bakacağız, modellerine bakacağız. Artık bütçenize göre siz karar verirsiniz. Phantom Power burada olur mu olmaz mı onu da anlatacağım. Şimdi bilgisayar ekranına gidelim ve fiyatlara bir bakalım, modellere bir bakalım. Haydi bakalım. Evet, ilk model olarak belirlediğim aslında Behringer'in U-Phoria um2 ses kartı. Phantom Power destekli, görüldüğü gibi şurada. Direkt monitör çıkışı, yani kulaklık alan ses alabiliyorsunuz. Mikrofon girişi var, XLR girişli. Ayrıca enstrüman girişiniz var. Arka tarafında da iki tane tabi sağ sol ses çıkışı USB'den bağlanıyor ve Phantom'u açma kapama tuşları var. 422 lira fiyatıyla bence gayet uygun bir ses kartı. Üstten görünüşü de bu şekilde. Mikrofonun sesi, enstrüman kanalının sesi ve çıkış, yani kulaklık ya da çıkış ses kanalının sesini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Küçük bir ürün, şöyle küçük, masada yer kaplamayan, mobilde çalışabilen, yani mobil derken tabii USB'den bağlayacaksınız laptopunuza vesaire. Ekstra bir güce ihtiyaç duymadan kullanabileceğiniz bir ürün. Bence giriş seviyesi için ideal ürünlerden bir tanesi. Sonra bir üst modeline çıktığımız zaman, ki bence bu alınmalı, 436 lira, diğeri 422 liraydı. Tabi bunu internette farklı fiyatlara da bulabilirsiniz. Ama bir bakalım yine de buradan ben internetten bulduğum, açtım, koydum buraya. 436 liraya umc22 ses kartı. Yine bunda da aynı şekilde burada preamfi değişiyor. Şimdi buradaki preamfi Xenyx preamfi vardı burada. Xenyx mikrofon preamfisi Behringer'in kendi şeyinden. Burada preamfi Midas'a çıkıyor. Yani bir üst kademeye çıkıyor. Yani mikrofonun ses alışındaki ilk bağlandığı noktanın kalitesi aslında, öyle diyeyim. Preamfi kalitesi, ön amfi zaten adı üstünde. Burada gain ayarları burada mevcut. Yine tabii çıkış, kulaklık çıkışı, phantom power'ı, arkasındaki bağlantılara da bakarsak USB, yine sağ sol çıkış ve Phantom'un açma kapama tuşu.
Bu da güzel bir seçenek olur ki bence tercih edilmesi gereken ilk seçenek bu olur uygun fiyatta. Sonra biraz daha yukarı çıktığımız zaman UMC 202 HD. Yani aslında bu cihaz tabii daha iyi. Fakat amaca göre. Şimdi iki tane mikrofon bağlamak istiyorsanız aynı anda tabii buna illaki yani XLR bağlamak zorunda değilsiniz. Yani şunlar çivi jack dediğimiz, yani gitar jack'ını da bağlamaya şu şekilde göstereyim. Bunu da bağlayabilirsiniz. Direkt mikrofonun şu altındaki jack'ın giren kısmını da bağlayabilirsiniz. Bunlar combo tip girişler. Gain ayarları, çıkış ayarları, yine kulaklığın ayrıca ses ayarı buraya gelmiş. Arkasına bakarsak yine USB çıkışı, phantom butonu ve sağ sol çıkışlar mevcut. 703 lira fiyatı. Burada 24 bit 192 kHz. Bunlara bakalım. Bunlar da 48 kHz'de. Evet, 48 kHz demiş burada. Burada 24 bitte 192 kHz'de çıkıyor. Yani işi biraz daha aslında kalitesini bir üst seviyeye taşımış oluyorsunuz. Sonra başka bir markaya geçtik. Native Instruments'ın Komplete Audio One modeli. Yine güzel, kibar bir ses kartı. Çok hoş duruyor. Çıkış için düğmesi burada, knob'u büyük bir şekilde hassas ayarlayabilmek için. Bir tane girişi var. Burada line ya da enstrüman şeklinde seçebiliyorsunuz. Line seviyesi ya da enstrüman seviyesi şeklinde. Artı 48 volt düğmesi burada. Kulaklık çıkışı ve arka bağlantısına bakalım. USB'den bağlanıyor. Yine sağ sol çıkışı var. Şurada şurası Kensington kilidi. Bu bizi ilgilendiren bir şey değil. Sunum yaparken standlarda çalınmasın diye kilitlenmesi öngörülen yerlerden biri. Fiyatı 889 lira. Yine uygun seviyede güzel kaliteli bir ses kartı. 192 kHz 24 bit bu arada. Tabi beraberinde gelen yazılımlar da önemli. Ableton Live onun Lite versiyonu geliyor ve benzeri yazılımlar da geliyor. Tabi istediğiniz yazılımı da kullanabilirsiniz. Bir sonra tavsiye ettiğim uygun fiyatlı, yine kalite olarak giriş seviyesi güzel ses kartlarından biri 24 bit 192 kHz'de yine Class A D preamfileri var. Bir tane en önemlisi burada gitar için Hi-Z girişli. Yani gitarınızı ayrıca bir DI box'a bağlayıp oradan girmiyorsunuz. Akustik veya klasik gitarınızı, elektro gitarınızı direkt cihaza girip bilgisayar üzerinde kullanabilirsiniz.
Önünde bir XLR girişi var. Enstrüman girişi var. Hi-Z ve bağlantıları, phantom bağlantıları vesaire hepsi burada. Gayet güzel bir ses kartı, kaliteli. 975 lira fiyatıyla şu an. Bu arada tarih 24 Ocak. Fiyatlar bu şekilde. Farklı bir modele geçtik yine. Tascam'ın bir modeli, yine giriş seviyesi bir modeli. Tek girişli. Şöyle açayım. XLR girişimiz var. Kulaklık çıkışımız var. Enstrüman girişimiz var. Enstrüman girişini yine burada line ya da enstrüman şeklinde de seçebiliyoruz. 48 volt destekli. Gain ayarımız var tabi. Kulaklık ayarımız var. Arka tarafı da USB'den bağlanıyor. Eğer tablette vesaire kullanacaksanız artı 5 voltu buradan desteklemeniz gerekiyor. Phantom açma kapama, input selektörü var. Çıkışları var. Gayet basit, küçük, şöyle kibar bir ses kartı. Sonra biraz daha, bu arada bu ses kartı da 24 bit 96 kHz kayıt yapabiliyor. Biraz daha farklılaştırırsak Scarlett'in, Focusrite Scarlett'in solo modeli, yani tek XLR'lı modeli var. Arkasında çıkışları var. İki tane ve USB'den gücünü alıyor. XLR girişi, enstrüman girişi, phantom bağlantısı ve kulaklık bağlantısı bu şekilde direkt bağlayabilirsiniz. Tabi bunu bilgisayara bağladığınız zaman mikrofonunuza ya da enstrümanınıza bin bir çeşit efekt ekleyebilirsiniz. O kullandığınız yazılımla alakalı. Bu arada bunun iki girişli olanı var. Fiyat olarak 1600 lira, tabi biraz daha yükseldi. Fakat bu ses kartları tabi bir tık daha böyle giriş seviyesinin üstüne doğru çıkmanız demek. Şuradan bakalım. 24 bit 192 kHz yine. Gayet güzel. Bu arada benim kullandığım mikrofonu bağlamak için kullandığım cihaz Behringer Xenyx X1622 USB. Şöyle göstereyim. Behringer Xenyx X1622 USB. Şöyle bir mikser. Ben ikinci kanalından girişi yapıyorum. Bunun kendi içinde basitçe yine bir ses kartı var. Ama az önce söylediğim ses kartları tabii ki bundan kat kat daha iyi, daha fazla, daha güzel bir ses alacaksınızdır. Daha kaliteli ses alacaksınızdır, öyle diyeyim. Bu 24 bit 48 kHz olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam.
Buraya yazmamışlar ama Xenyx mikrofon preamfileri var. Yani bunu aslında şöyle tanımlayabiliriz. Behringer'in UM2'si kalitesinde şu an duyduğunuz ses kartı. Ses seviyesi, ses kalitesi. Tabii bu arada OBS'den kayıt yapıyorum. O yüzden kayıt kalitesi çok iyi olmayabilir. Fazla tecrübem de yok OBS üzerinde ekran kaydı için. Sonra bir sonrakine geçelim. Focusrite'dan sonra M-Audio'nun Air 192 6 modeli var. Bence gayet güzel, hoş bir ses kartı. Yine büyük bir volume knobu. USB Direct seçeneği. 24 bit 192 kHz. Bu arada öndeki girişleri bunlar. Gitar, gitar, phantom açma kapama ve kulaklık girişleri önde. Şöyle arka tarafında ise iki tane XLR'ı var. Sağ sol ana çıkışları var. MIDI in, MIDI out çıkışları var. Yani bunlar artık MIDI klavyelerde işinize yarayabilir. Normal eski versiyon MIDI klavyelerde USB'den bağlanıyor. Ve gayet şık ve güzel bir ses kartı. Fiyatı 1300 lira, uygun denebilir. Ama tabii giriş seviyesinin çok çok üzerinde. Bu arada bir farklı sayfadan bakıyorum. Compal'in sitesinden. Burada da gayet kesinlikle çok güzel bir site. Yani alabilirsiniz buradan güvenerek. Şöyle birazcık yaklaştıralım. M-Audio'nun M-Track Solo'su, M-Track Duo'su, Air, bunu geçelim. Bu DA dönüştürücü. Sonra Presonus'un ürünleri var. Kesinlikle tavsiye ederim. Presonus Studio 24C sanırım şuydu. Mikrofon ve enstrüman girişi yine iki kanal. Ekranda bir VU metreniz var. USB'den çalışıyor. 24 bit 192 kHz'e kadar gidiyor. Preamfileri gayet iyi. Xmax L Solid State olarak direkt geçiyor. Phantom Power'lı tabii ki. Bu arada MIDI girişi varmış. USB-C bağlantısı var ki gayet güzel. İçinde tabii yazılımlarıyla bin bir çeşitli şey kullanabilirsiniz. Şöyle bakalım, 900 gram ağırlığı var. Arkasının fotoğrafını da göstereyim size. MIDI girişi, ana çıkışlar, kulaklık çıkışı ve USB Type-C'den bağlanıyor. Gayet güzel, modern bir ses kartı. Ondan sonra eğer işi biraz daha tabii yükseltirseniz daha farklı modellere de bakabilirsiniz. 2 girişli, 4 girişli, yani artık kaç kanal kayıt almak istiyorsanız. Bir de işin artık şöyle bir top level'ı var bence. Yani ev kullanımında top level'ı, o da bence bunlar. Pratik, Ve güzel ürünler. Tabi 1300 dolar az para değil. 10 milyara yakın fiyat. Tabi ikinci elde bunu 8-9'a belki bulursunuz. Fiyatları çok yükseldi. Universal Audio'nun Apollo ses kartları. Tabi gidip de bu ses kartı alıp BM800'ü bağlamazsınız herhalde. Daha güzel bir şeyler bağlarsınız. Bu arada yani illa BM800 almanız da şart değil. Hani sorular genelde BM800 videosuna geldiği için ben bu şekilde anlatıyorum. Ama bu ses kartlarıyla çok güzel, kaliteli ve geleceğe yönelik bir yatırım yapmış olabilirsiniz. En basitinden giriş seviyesinde tavsiyem budur. BM800'ün yanına alırsınız. Bir de güzel kulaklık alırsınız. Yani güzel dediğim, yani uygun fiyatlı ama çok da çöp marka olmayan yine marka, yine Behringer'in ürünlerine bakabilirsiniz. Onlar da uygun fiyatlı ürünlerdir. Evet, Phantom Power'a gelirsek, yani ben sadece mikrofon aldım. Mesela BM800'ü aldınız. Bir de sadece Phantom Power alayım. İkisini birlikte kullanayım derseniz sonuç nasıl olacak? Daha doğrusu fiyatlar nedir? Google'a zaten 48 volt Phantom Power yazdığınız zaman belli başlı ürünler çıkıyor. En çok da Yonka Müziğin ya da LastVoice markasının ürünü çıkıyor. Şurada göstereyim. 212 liralık bir fiyatı var. Şu şekilde küçük bir ürün. Bir tane XLR kablo geliyor. Bir tane adaptör geliyor. USB 5 volt. Bir tane de USB bir tarafı A, bir tarafı B şeklinde. USB tip A, tip B şeklinde. Şurası tip B, şurası tip A. Direkt bağlayacağınız bir USB kablosu geliyor. Yani bir yazıcı kablosu olarak tanımlayabiliriz. Küçük bir ürün. Mikrofonu buna giriyorsunuz. Bunun çıkışını da bilgisayarınızın ses kartına giriyorsunuz. O şekilde kullanıyorsunuz. Fakat dediğim gibi şimdi preamfi kalitesi ön planda olduğu için ses kartlarında preamfi ve detaylı ayarlar, ses işlemcileri daha kuvvetlidir, daha güçlüdür ve preamfi vardır en azından. Yani mikrofona karakterini yansıtan preamfidir. Preamfilerden dolayı daha iyi ses alacaksınızdır Phantom Power'lara göre. Hani Phantom Power'lar direkt phantomlamak için, yani artı 48 voltu şu kabloya aktarabilmek için kullanılan cihazlardır. Buradan çıkışı aslında yine bir ses kartına girmeniz gerekli. Siz de bunu tabii bir uygun 3,5 milimetrelik bir kabloyla bilgisayarınızın ses kartına girerek kullanacaksınız. Tabii bilgisayarınızın ses kartı çok iyi olmadığı için, profesyonel bir mikrofon girişi olmadığı için buradaki sonuç daha kötü olacaktır normaline göre. Ama tabii en uygun çözümlerden biri de bu 212 liralık fiyatıyla. Bu arada çıkarttığımız zaman Google'dan baktığımız zaman birkaç marka var. Mesela Alctron'un PS200 Phantom'u var. 380 lira. Yine aynı mantıkla çalışıyor. Elektriğini veriyorsunuz. Giriş çıkış yapıyorsunuz.
Sonra Perpa Elektronik diye bir web sitesinde Derica diye bir Phantom Power var. 148 lira demişler. O da aynı ürün aslında temelde. Yine bu 18 voltla çalışıyormuş. Yanında kendi adaptörü geliyor. Giriş çıkış bağlantılarını yaparak kullanabiliyorsunuz şu şekilde. Mikrofonu girişe giriyorsunuz. Ondan sonra hepsi buradan baktığımızda ProVoice diye bir marka da var. Yine aynı ürün temelde. Arkasında açma kapama tuşu 18 voltluk yine bir cihaz. Bu arada LastVoice 5 volt giriyor ama önemli değil. Önemli olan çıkışta mikrofona 18 voltu sağlayabilmesi. ProVoice markası var. Ondan sonra Maci'nin biraz daha profesyonel bir markası var ama burada tükendi olarak görüyorum ben. Fiyat olarak da zaten 750 lira. Bu fiyatlara ses kartı almanız daha mantıklı olacaktır. Ama kesinlikle ses kartı almanızı, Phantom almanızı tercih etmelisiniz. Daha iyi sonuçlar elde edeceksinizdir mutlaka. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sorularınız varsa bu arada aşağıya yazmayı unutmayın. Yorum yapın, beğenin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I wanna take you to a place not very far from here.